Ben normalde alkol bağımlısı bir değilim. Ama şimdi buradan ne anlayacağınıza da bağlı. Değişebilir alkol bağımlılığı. Ben her gün en az, biliyorsunuz yurt dışında yaşıyorum ve yakında Türkiye'ye yerleşeceğiz. Polonya alkolün en ucuz olduğu <laughs> alkolün ana vatanı diyebilirim. Ve şu an günde ben normalde bir en az her gün bira, bazen 2-3 de olduğu oluyordu ve benim eski kiloma bakarsanız 95 kilo olduğumu ve kaç kilo indiğimi görebileceksiniz. O videoyu yaptığımda 8 kilo inmiştim. Belki şu an 10-12 bile olmuş olabilirim. Özellikle alkol seviyesinde alkolü bırakmaya çalışmadım. Öncelikle beni hayatta yavaşlaştıran, mutsuz eden problemlerin derinseline indim, sebebine indim. Ve bunlardan kurtularak aslında bana zarar veren şeylerden uzaklaşabileceğimi fark ettim. Bunlar nedir? Bir insan bir aktivite ya da bir şey yapıyorsa emin olun bunda bir sebep vardır. Ve bu sebebi de iyi düşünmeniz lazım. Bazı kişileri, bazılarınınki hayattan uzaklaşmak, problemlerden uzaklaşmak, kısa süreliğine ya da o alkolün verdiği en dip seviyedeki o unutmuşluğu, o yüksek kafa yapısını seven kişiler de çok olabiliyor. Bunlar genellikle daha çok bağımlılık seviyesinde olan kişiler. Yani herkesin alkol veya bu tarz farklı materyalleri almaktaki bir motivasyonu bulunmakta. Aslında ben alkol içerken hiçbir zaman o kafa yapısına erişmek için içmedim. Bunu öncelikle diyeyim dostlar. Ben normal yazın çok sıcak oluyor. İşte bira güzel, soğuk iç falan ama asla içeyim 2, 3, 4, 5 o kafa yapısına geleyim diye içen biri değildim. İçiyordum. Alışkanlıktı ama bağımlılık değildi. Ve hayatımda belli bazı şeyler değişti, hatırlıyorsanız. Size bahsetmiştim. <laughs> O sihirli mantar. Ondan sonra hayatımda beni şok edecek birçok şeyin meydana gelmesi beni daha çok hayatta yapmak istemediğim, aslında yapmam gereken şeylere zorladı diyebilirim. Aslında zorlamadı, yapmam gereken şeylermiş. Aslında ben kendimi zorluyormuşum yapmamak için. Hayatımdaki birçok gereksiz şeyi attım. Her şeyin kafada bittiğini gördüm dostlar. Bakış açısıyla alakalı olduğunu gördüm. Ve bakış açımı değiştirince emin olun her şey düzene girdi. Sağlığım, fiziksel sağlığım, mental sağlığım, her şey düzene girdi. Ve bir şeyi bitirmek istiyorsanız anında yapmanız lazım. Çünkü beyin dediğimiz şeyin bilgisayar programından hiçbir farkı yok. Ya yaparsan yapmazsın. Böyle yavaş yavaş bitireyim, şu yapayım, bilmem ne yapayım. Kendinizi böyle bebek gibi avutarak kusura bakmayın da bir şeyden, bir bağımlılıktan ya da bir yapmak istediğiniz alışkanlıktan vazgeçemezsiniz. Yaklaşık 10 senedir içtim. Ne yalan söyleyeyim.
Özellikle ben Polonya'ya geldim geleli, Avrupa'ya geldim geleli, içki de bayağı ucuz olduğundan dolayı sürekli içiyordum. Bir de öğrencilik zamanı falan, sürekli partiler falan, inanamazsınız. Kilo almaya başladım. Bira göbeği vardır ya, hani eski beni tanıyanlarınız varsa zaten ne kadar kilolu olduğumu bileceksiniz. Full bira göbeğiydi yani, içki göbeğiydi. Ve kendimde aşırı depresif, pasiflik, hayattan bıkmışlık. Tamam çalışıyoruz o anlamda, psikolojik yani kötü anlamda demiyorum. Ama yani o yavaşlama hissi, nefes alamama, kardiyonun düşmesi, tıkanma, yani o kadar şey, bir de diğer şeylerle bir araya gelince alkol, sigara bilmem ne falan iyice daha da kötüye gidiyor biliyorsunuz. O artık depresif bir şey yapama isteği, pasiflik, oturmak sürekli, yani hepsi bir arada geliyordu. Ve o bazı sebepler var. Onları da zaten kanalda açıklamıştım. Bakış açımı değiştirmem, bakış açımı ve hayatımdaki kendi düzenimi değiştirmem gerektiğinin farkına vardım dostlar. Ve alışkanlık beni kötü etkileyen, beni uyuşturan, beni ben olmaktan uzaklaştıran her şeyden uzaklaşmaya başladım. Belki kişiler diyecek ki tek bir o zevkimiz vardı, ondan da mı mahrum kalalım falan. Dostlar, İnsanoğlunun, bedenin bu tarz şeylere ihtiyacı yok. Kendi beyin sağlığınızı, kendi yaşantınızı umursuyorsanız bence bunu yapın. Çünkü bakın ben 10 yıldır içtim. Yani bedenim çok kötüleşti. Yani siz biliyorsunuz, nefes alamıyordum, burnum tıkalıydı, sigara içki bilmem ne falan derken. Ve ben babamı kaybettim. Babam yıllardır içki içen biriydi ama böyle sizin benim gibi hani böyle normal içen biri değil mesela. Hep yurt dışında çalışırdı. Türkiye'ye falan geldiğinde 19 litrelik damacanlar vardır ya, su damacana. Onlarla vodka getirirdi. Ben hatırlıyorum babam Ukrayna'dan falan. Bundan 15-20 sene evvel. Sürekli içki içerdi. Ama onunkisi gerçekten bağımlılıktı ve gerçek hayattan uzaklaşıp farklı bir kişiliği değişiyordu yani. O kadar diyebilirim yani. O kadar kötüydü ki son zamanlarda yeni babamı kaybettim. Ve içkiden dolayıydı. Sonra siroz oldu karaciğerde, ileri seviyeydi. Neyse bıraktı çünkü kötü olacağını biliyordu, daha da kötüleşeceğini biliyordu. Karar verdi, içkiyi bıraktı ama sonradan maalesef istediğin kadar bırak, belli bir aşamaya geçtikten sonra siroz, ondan sonra tüm bağırsaklara, pankreas, her yere ya patlıyordu sürekli, inanamazsınız yani sürekli patlıyordu, karnı dikiyorlardı. Yani artık düzelemiyordu çünkü her yere yayılmıştı ve en sonunda yazık adam gitti. İçkiden dolayı ama hayatı cehennem oldu diyebilirim ve çok genç gitti yani. Hani 1964 doğumluydu babam herhalde. Düşün yani, çok genç gitti. Ve babam öldükten sonra ben birçok şeyi değiştirmeye karar verdim hayatta.
Belki bu size gülünç veya komik gelebilir ama hani pişman mıyım birçok şeyden? İnsanoğlu öyle bir mahlukat ki ne kadar kimse, insanlar size bir şey dese de şunu yap, şunu yapma, bunu yap, bunu yapma demez dese de insanoğlu maalesef tecrübe ediyor ve bazı tecrübeleri de o travmatik seviyeye gelmeden bırakamıyor maalesef ki. Biz çok bencil ya da tecrübeye çok aç mahluklar olduğumuzdan dolayı maalesef onu tecrübe etmemiz lazım herhalde. Zaten ben hayatımda bazı değişiklikler yapmak istiyordum ama o zaman gelmiyordu sürekli. Biliyorsunuz insanlar sürekli ama, ama, ama lafını kullanıyorlar. O amayı bıraktım artık. Ve her şeyi bir anda kesmeye karar verdim. İçki olabilir, sigara olabilir. Hayatımda kilo verdim diyebilirim ve kesinlikle o kilo verme olayında hiçbir diyet yapmadan yaptım. Onu videomda açıklamıştım zaten. Çünkü beynimde aslında neden diye sormaya başladım. Nedensellik ilişkisini kurmaya başladım. Neden diye derinlere inmeye başladım. Böyle filozofi seviyesinde gerçekten derinlere inmeye başladım ve sordum. Niye insanoğlu bunu yapıyor? Niye bunu yapıyorum? Ve bunu beynimde gerçekten derinlere inip onun sebeplerini bulmaya çalıştım ve sebeplerini bulduktan sonra birçok şeyin aslında gerek olmadığını, aslında o sorunlardan uzaklaşıp ya da sorun ya da problem zannettiğim, aslında kafamda büyüttüğüm şeylerden uzaklaşıp beynimi boşalttığımda aslında onlara da ihtiyacım olmadığını gördüm. Çünkü insan bir problem yaratıyor, sonra o problemden o problemi çözmek veya kurtulmak için başka bir problem getiriyor hayatına. Bunlardan bazıları içki olabiliyor, sigara olabiliyor, başka şeyler olabiliyor. Yani hayat beyninizi bazen uyuşturabilecek şeyler. Aslında bunlar zevkler değil. Bana göre o problemden kaçış yoludur. Ama hiçbir zaman kaçamıyorsunuz dostlar. O problemin köküne inmeniz lazım. Çünkü bu sizin hayatınızı, hayat kalitenizi, ailenizi, psikolojik seviyenizi, sinirli ruh halinizin olması, yani aklınıza gelebilecek o kadar negatif yan etkileri oluyor ki. Aile içi huzursuzluk, ben hatırlıyorum yani babam sürekli içeride. Problemler sürekli, kavgalar olsun, dövüşler olsun, Allah korusun alkol kazaya da sebep olabilir. Hem maddi olarak da bunun negatif etkileri bulunmakta. Yani aslında bu tarz şeyleri bıraktığınızda ne kadar pozitif yönlerinde etkiler olacağını siz görebiliyorsunuz. Ya da göreceksiniz hayatınızda. Hayatta bağlanmanız gereken tek şey sizin kendiniz, kendi içselliğinizdir. Hiçbir materyal değildir. Etrafınızda gördüğünüz ya da bağlandığınız materyaller, maddeler, aklınıza gelebilecek her şey olabilir. Yani illa bunu alkol ya da nikotin ya da bir şey anlamında demiyorum. Her madde, bunlar insanoğlu tarafından yaratılmış şeyler olup onlar aslında sülfidir. Nasıl diyeyim bilmiyorum ama bizim aslında kendimiz, kendi içselliğimize, kendi ruhumuza dokunacak şeyler yaparsak emin olun en büyük zenginlik o olacaktır ve eğer o kafa seviyesine erişmek istiyorsanız o kafa seviyenize beyninizi geliştirerek, içselliğinizi geliştirerek, içinize doğru bir yolculuğa çıkarak emin olun ona erişebilirsiniz.
Bunu illa din ya da herhangi bir başka bir şeyle bağdaştırmayın. Sizin ruhunuza dokunabilecek, size pozitif enerji verecek, mutluluk verecek ne varsa onu yapabilirsiniz. Aklınıza ne gelebilecek ne varsa. Ben mesela meditasyon yapmaya başladım. Sevdiğim müzikleri dinliyorum. Gözümü kapatıyorum. 20 dakika karanlıkta beynimi dinliyorum. Dinleniyorum. Sosyal medyaya uzaklaştım dostlar. Sosyal medya beynimi köreltecek birçok şeyden uzaklaştım. Bunların bana çok yardımı oldu. Kendim olduğumu hatırladım ve kendim olmama, kendim gibi yaşamaya olanak sağlamaya karar verdim. Çünkü çok yoruldum dostlar ve bunlara olanak sağladığımda, bunlar için yer açtığımda aslında hayatımda birçok o ihtiyacım olduğunu ya da sevdiğimi düşündüğüm şeylere ihtiyacım olmadığını karar verdim ve alışkanlık ya zor dediğim şeyler aslında hiçbir şeymiş ve şu an en basitinden içkiyi bırakayım diye, hani içkiyi zaten içmiyorum uzun zamandır ama yani ara sıra şey olur, hani tadında böyle ucunu kaçırmayacak böyle küçük bir kadeh şaraptı bilmem neydi, ayarında içilebilir ama her şeyin fazlası zarardır dostlar. Onun için mesela şu an ben kolayı bile bıraktım. Yani 3-4 aydır hiç içmiyorum yani. Onu bir kere hani içsem bedenim o kadar alışmamış ki, yani unutmuş ki, yani psikolojikman kendimi, hani beden hayır diyor, alma diyor. Onu bilerek onu alıyordum ve almayınca ve sonradan bir kere bile mesela o kolanın tadını aldığımda garipsemiştim. Yani aslında dostlar size bedeniniz çoğu zaman hayır diyor. Hayır diyor ama o bedeninizi siz dinlemiyorsunuz. Dinlemeniz lazım. Bedeniniz size her zaman direkt olmasa bile bazen dolaylı yoldan uyarılar veriyorlar. Ama insanoğlu onu görmek istemiyor. Hep farklı yöne gidiyor. Aslında bedeninizi dinlerseniz, bakın bedeninizi dinlerseniz, bedeninizin hayır çağrısına kulak verirseniz hayatınız nasıl bir anda yavaş yavaş düzene soktuğunu göreceksiniz dostlar. Yani eğer siz bu katı hayat zorlukları, yaşam zorluklarından uzaklaşmak için bunları yapıyorsanız kesinlikle bunlar kesin risk altındasınız. Çünkü bu yaşam zorlukları bilmem ne falan derken aslında insanoğlu kendisini o problemin içine atıyor ve ondan kurtulmak için başka başka şeylere yöneliyor. Ama bu çok büyük bir risk. Çünkü yaşam zorlukları, hayat hiçbir zaman zorlaşmayacak. Bunun karşısında sen daha çok o tarz materyalleri alırsan kendi hayatını daha da çok zorlaştıracaksın. Ben bunu babamdan gördüm dostlar. Onun için size tavsiyem, hayatınızda sizin gözünüzde büyüttüğünüz, zor dediğiniz, aslında zor olmayan birçok şeyden vazgeçerek ya da minimalist hayat tarzını seçerek, beklentilerinizi azaltarak, daha çok kendiniz için neler yapabileceğini düşünerek bir hayat tarzını seçerseniz emin olun daha da çok mutlu olacaksınız. Çünkü siz sizsiniz, sizin kendinizi başkasıyla karşılaştırmanıza, başkası gibi olmaya ya da başkasının hayatına sahip olmaya ihtiyacınız yok. Kendi hayatınızda yaşamanız lazım ve başkası ne diyecek diye de umursamamanız lazım.
Genel olarak diyeceklerim bunlar. Bugüne kadar zaten ben hani içki içmiyordum. İçki yani bugüne kadar hani son bir aydır falan içmiyorum. Bundan sonra hiç içmeyeceğim yani dostlar. Bunun kararını aldım. Hani hiç içmeyeceğim dedim yani her gün biramı içeyim, sürekli ya markete gittim 12'lik birayı alayım, buzdolabında bulunsun, alayım böyle içeyim. Bitti. Ara sıra güzel anlar olur ya da bir şey kutlamak istersin, şey yaparsın. Küçük bir tane kadehe böyle doldurmak da değil. Yani tadımlık ya da yemeğin yanında falan olur. Tadımlık. Ama onun haricinde buradan ben kendi sözümü veriyorum ki zaten uyguladım. Bu videoyla da imzasını atıyorum diyebilirim. Umarım size güzel, ilham verici bir video çekmişimdir. Ben hayatımda iyi veya kötü neyse onları açıkça paylaşıp pembe gözlükler çizmemeye çalışan bir kişiyim ve bu hayatımdaki değişiklikleri de sizlere video yapıp sizlerle paylaşacağımı, sizi motive edeceğimi, size güzel örnek olacağımı bizzat kendi hayat hikayemi paylaşarak söz vermiştim bunu ve bu sözü de tutmaya devam ediyorum eğer videolarımı görüyorsanız dostlar. Emin olun bunlarla ilgili daha motive edici, daha güzel yaptığım şeyleri de sizlerle paylaşacağım ve umarım size de ilham kaynağı olurum umarım. Kendi hayatımda sigarayı, alkolü, gereksiz şeyleri, benim beynimi, fiziki, manevi bedenimi zan altında bırakan, yoran, beni kötüleştiren her şeyden uzaklaşınca kendi bedenimde, içselliğimde çok farklı değişiklikler olduğunu gördüm. Fiziksel olarak zaten kilomu verdim. Beynim açıldı, beynimi hissediyorum, nefes alabiliyorum. Hareket ediyorum sürekli, sürekli boş durmak istemiyorum. Yani aklınıza ya hayat şeyi geldi, enerjisi geldi dostlar. Onun için size de tavsiye ediyorum. Bizzat denemiş biri olarak öneriyorum. İstikrarlı olun. Her şey beyinde bitiyor, unutmayın. Çok teşekkür ediyorum dostlar. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz derseniz takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.